Selam arkadaşlar. Uzun bir tırmanıştan sonra sonunda ulaştım bu kayalığa. Ve tam karşıda ne karşılıyor beni? Gelir gelmez böyle belirgin bir kasa işareti karşılıyor. Çok güzel. Demek ki civarda kasa bulabiliriz. Hatta buradan bir kaya düşmüş sanki. Kasaymış da mı düşmüş, bir şeyler olmuş ama arayacağız. Arayacağız, tarayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız bugün. Bayağı yoruldum. Bir araştıralım bakalım neler varmış. Tamam tamam. O da sanki bir şey var gibi ama. Dur bakalım. Ya bak buracıkta. Açılmadı mı ya? Ah, kapıdaysan sanki burcu boşandı. Biraz daha iste. Biraz daha balyoz iste. Açılacak. Açılacak. Var bir kıpırt ama. Şimdi üstüme düşmesin. Çantayı da çekeyim. Hadi ya. Kıpırdaysın, ne açılmaysın?
İşte boşandı. Çok güzel. Hoppa. Oo, bak burada. Sanki bir şey varmış. Nerede benim pointerim? Hemen indirelim. Bakalım bakalım var mı bir şeyler. Yok mu? Hayret bir şey. Ne oldu ya? Hiç sinyal vermeyin. Hiç sinyal yok. Pointer çalışıyor. Sinyal yok arkadaşlar. Devam o zaman arama. Hadi bakalım. Hoppa. Kapatalım. Şimdi bir şey fark ettim. Buradan ileri doğru. Şurada bir tane daha bir yuvarlağımız var. Bir kasa olma ihtimali gene var burada. Onu bir devam edelim dedim. Bakalım. Bugün iyi. Kasacıkları açacağız. Bu durayım. Yukarı doğru çıkması lazım. Böyle. Güzel. Boşandı. Gitme ha. Bir şey yok. Bak şöyle.
Yarıdan kırıldı. İlginç. Çok ilginç. Ne hal oldu ki? Devam. Buradan hayır yok. Buraya doğru devam edeceğiz. Tam burada bir tane güzel bir kasaya benzer. Güzel. Tam dibine bir gidelim. O dibine gittikçe üstte kalıyor. Erebileceğim ben ama. Anasını. Burada ne var ya? Ha? Vay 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 vay. Burada çok büyük bir tane var. Şunun büyüklüğünü göreyim mi? Vay anasını. Arkadaş. Ama altı boş. Çok büyük ihtimal boş. Çok büyük ihtimal boş. Çok büyük ama. Bu nedir ya? Bu kadar büyük. Hey maşallah hey. Şurada var bir tane. Onu bir açayım. Ondan sonra sana geleceğim. Ama seni açamayacağız ya Allah ya. Şöyle bir denesek mi acaba? Üf, sıcak. Ey anasını başımı.
Hiç kıpırdayacağı yok. Çok büyük. Aşırı büyük. Anam anam anam. Şimdi burada var bir tane. En azından göze yatkın bir tane. Şu. Bunu bir şekilde çıkartabiliriz. Üstünde parça taşlar var. Üstü boş. O yüzden daha kolay olabilir. O parçalık kayaları düşürersem bunu alttan yukarı doğru kaldırma ihtimali var. Bundan ötürü konuşacağız arkadaşlar. Bakalım üstündeki parça taşları alalım. Şimdi bir tane büyük kaldı. Onu bakalım çıkarabileceğim mi? Ondan sonra bu alttakine bakacağız. İyi oynay. Güzel. Hop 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 hop. Vay be, buracı yığma ha. Yukarı kadar taş. Aslında ben bunu alasam bunlar direkt üstüme gelecekler. Öyle bir risk de var ama. Neyse böyle yan tarafa çekileceğim. Kıpırday mı? Kıpırday. İnşallah aşağı kadar gitmez. Gitmedi. Güzel. Şöyle. Şimdi. Bak nasıl sinyal var burada. Bak bak bak. Böyle bir sarı bir şey. Vallahi güzelmiş. İnce işlemeli. Sarı. Ha, o açılıyı da yava. Vay be. Güzel parça. Başka var mı? Hop, daha sinyal var güzel. Şunu göstereyim. Vallahi gözümü alayım. Gözümü alan bir şey. Görüyoruz mu?
Şu ne biçim parlak ya. Ya simsiyah, sanki bir parıltısı var ama. Nasıl bir şeyse. Siyah bir kaya. Ama bir parıltısı var. Ayrı bir şey. Çok güzel bir şey ya. Başka var mı? Dur bakalım, bunu da cebe indirelim. Güzel bir şey çıktı buradan ha. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Hop hop. Bir yerden daha yakaladıydık ya bu. Şunları bir alayım. Bunu da indireyim. Üzeri de yığma. Yığma olduğuna biraz riskli ama çok daha bir yerdeyim ben de burayı. Şu ağacı ittireyim. O ağaç kıstırayım beni. Aslında buraya yukarı çıksam. Yukarı çıksam üstten boşaltmaya kalksam olacak mı acaba? Devrilmeyici gibi duruyor. Devrilmeyi de.
Ama uğraştım ha. Burada bir taş var, boşandım ama boşandıysam olacak. Dur bakalım bir şeyler çıktı mı meydana. Tamam. Hop. Başka bir şey çıkmadı. İlginç. Başka bir şeyler daha beklerdim çıksın ama. Ne çıkmadı acaba? Şimdi bu da bir yuvarlak bir taş acaba bu. Düşürdüm kayanın içinde. Onu bir çıkarma isteyeyim. Bir göreyim bakalım. İçinde bir şey var mı yok mu? Onu görmeyi isteyeyim. Çünkü şimdi makine yakalamayabilir. Değerli bir taş olabilir. Görüyorsunuz. Bir tane şey çıktı. Değerli taş üzerindeydi. Metalin üzerinde olmasa belki de gömeceğim onu. İşte bundan bahsedeyim. İşte bunu çıkarsam iyi olacak. Bir deneyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Taram taram. Taram taram. Taram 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 taram.
Ayrıldı. Ayrıldı ama istediğim gibi değil. Demek ki yuvarlak bir kayacık değilmiş o. Bak şimdi şöyle bir şey ayrıldı. Ben bekledim tamamen yuvarlak bir şey çıksın karşıma ama öyle bir şey çıkmadı. Demek ki tahmin ettiğim gibi değilmiş. Gene de bir bakalım. <clears throat> Yok. Şuradaki çok büyük ya. O altlara bir pointer'e soksam, bir bakma denesem. Şöyle alt tarafa iyi olacak. Bakın şimdi bu altlarında çok büyük. Ayrılacak gibi, düşecek gibi ama hiç kıpırtı yok. Ses seda vermeyin. Ayrılacak gibi. O yüzden rahatla altına girebilirim. Şöyle yerlerde boşluklar var. Onları bir kontrol etmek isteyeyim. Açmamışım. Heh, açtım şimdi. Açmamışım başka da. Açmamışım, şey yapmamışım. Dalgınlık işte. Oh. Bir ses yok, bir şey yok. Altlarda. Kendisine de yok. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne kadar büyük görüyorsun mi? Az buçuk değil ha. Çok büyük bir tane var. Belki de birkaç tonluk bir kaya. Kasa. Yuvarlak. Ama açmaya imkan yok onu. Ona hiç zaten başlamayacağım bile. Düşünmem bile bunu açma. Önce şu kaya kütlesini patlatmak ve burasını ayırmak lazım. Ondan sonra bu ortada kalması lazım. Ki ondan sonra çalışmaya başlayabiliriz anca üzerinde. Görüyoruz mi ne kadar büyük. Yine güzel bir yer buldum ya. Yerimiz çok güzel. Hediyelerimizi de aldık. Nerede ki onlar? Burada cebimde. Hediyeleri de aldık bugün. Güzel. Daha ne isteyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.